E, o kadar çok etkilendim ki, Ozan sen hatırlıyor musun bizim ilk tanıştığımız günü?
Evet, aslında ben de onu diyecektim. Birlikte beraber bir şeyler yapmanın gücü çok kıymetli. Biz ilk aslında offline kanal tecrübesini ve offline kanalda çalışmalarımızı yaparken meraklarımız, soru işaretlerimiz çok fazlaydı. Ama biz bir öğle yemeğinde aslında hikayemizi size anlattığımız zaman o gün bize inanmış olmanız çok kıymetliydi. Özellikle size buradan çok teşekkür ediyorum. Çünkü bizim hikayemizin bu noktaya gelebilmesine çok ciddi katkınız var. Özellikle tekrar birlikteliğin gücünü vurguladığımız bu noktada size çok teşekkür ederim.
Ben, ben çok teşekkür ederim. Bizim tabii perakendeci olarak hani The Purest Solution'ın marka yolculuğuna mutlaka bir katkımız olmuştur Watsons olarak ama yani bizim çorbada bir tuzumuz oldu. Ben özellikle o gün yemekte hatırlıyorum. Yani Ozan'a şey sormuştum, bilmiyorum adetleri konuşabiliyor muyuz yoksa. <laughs> Ya ne yapacaksınız siz dedim. Yani Ozan dedi ki, Ozan bir rakam söyledi. Söyleyelim o rakamı bilmiyorum.
Söyleyebilirim.
Yani yanlış hatırlamıyorsam üç yüz bin dedim. Ki hayır üç yüz bin satmayacağız Ozan dedim.
Evet.
beş yüz bin satacağız dedim. Yani hep beraber daha da ileri. Sonra bir daha bir bu sefer akşam yemeğinde bir araya geldik. Çünkü iş büyüdü falan hani böyle hani daha para şey yaptık ama Hazal'ı nedense çağırmadı.
Yemek yemeyi seviyoruz değil mi?
O zaman dedik ya nereye gidiyorsun abi dedi, biz beş yüz bini geçtik yedi yüz bine, hayır dedim ki bir milyona gideceğiz. Fakat ben bu iki kardeşin yolculuğuna o kadar etkilendim ki ondan sonra şirkete davet ettim. Ya dedim ki sizin yaşlarınızda aslında Watsons'ı Watsons yapan içindeki çalışanları ve onların yaşın, yaşıtında insanlar var ve aslında her biri de işinin bir patronu. Yani aslında onların içindeki o girişimcilik ruhu alsalar ve bizim şirkete taşıdıkları zaman Watsons'ı nereye getirebileceklerini hayal ettim. Geldiler ve mütevazi bir şekilde yani e, çok güzel de anlattılar ve çok da faydalandık.
Evet.
Yani aslında birlikteliğin gücünde buradan da faydalandık. Yani lütfen sadece ticari olarak hani birbirimizi alım satma olarak da görmeyin. Bu da çok büyük bir katkıda bulundu.
Paylaşmak çok kıymetli aslında.
Şimdi ben çok geveze bir insanım. Yani hani ben Ozan'la Hazal'ın şeyinden çalmak istemiyorum.
Estağfurullah.
Ben aslında beyefendiden çaldım. Zaten benzer de giyindik. Onunla biz paslaştık da hani renk kodlarımız aynı olsun diye. Çünkü sunumu ben yapmak istedim. Ee, buyurun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler. Geri geçtim.
Selamlar herkese. Ben Ozan Hazal.
Ben de sağ ol.
<laughs>
Ee, tabii konuşmanın başında bence e, zamanı en iyi değerlendireceğimiz bir noktayla başlamak istiyoruz. Bizim sahnemizin başlığı Değer Yarat, İz Bırak. Ee, ve benim şahsi kanaatim belki de e, Türkiye özelinde en büyük değeri yaratıp en büyük izi bırakan e, Gazi Mustafa Atatürk'ü anarak başlamak istiyorum. Çünkü çünkü dün Çünkü dün on Kasım'dı, eee, ve on Kasımlar benim için çok kıymetli. Ne yazık ki ben bütün on Kasım'ı uçakta geçirmek zorunda kaldım. Dün Los Angeles'tan geldim çünkü. Ve, eee, sonrasında karşıma çok güzel bir video çıktı. Belki birçoğunuz da bu, burada bulunan birçok insan da karşılaşmıştır. Bugün çok fazla da A I konuşulduğu için bir de ondan bahsetmek istedim. Eee, videoda Gazi Mustafa Atatürk'le bir hasbihal gerçekleştiriyor. Bir bilim insanımız, bir, e, I T uzmanı diyebilirim. Background'una bakacak vaktim olmadı çünkü bu sabah izledim videoyu. Ve o hasbihal sırasında gerçekten çok kıymetli noktalara değiniyor ve bizim için, belki de Ozan ve benim için en kıymetli olan noktalardan biri de, e, Türkiye'nin ekonomik aslında gelişimi noktasında yöneltilen soru. Ve orada da çok ciddi anlamda exportun değeri ve Türkiye'de inovatif işler yapmanın, Türkiye'de bilim temelli işler yapmanın öneminden bahsediyor. Ee, tabii bizim sunumumuzun içerisinde A I yok ama bir hafta öncesinde biz de Los Angeles'ta, e, beauty endüstrisinin diyebileceğimiz, güzellik endüstrisinin, e, en prestijli kapalı devre eventlerinden biri olan Beauty Connect'te panelisttik. Ve orada konuştuğumuz konu da yine A I ve A R konsepti olan, e, kullanıcıda aslında bu journey'i, bu yaklaşımı nasıl kişiselleştirebiliriz tarafıydı. E, o taraflarla çok ciddi ilgileniyoruz. Yakın zamanda The Purest Solutions'ın, e, bu noktada yapacağı yeni lansmanlara da şahit olacaksınız. Yeni teknolojileri içeriye entegre ettiğimiz yaklaşımlara da şahit olacaksınız. Onun da böyle ufacık bir önden, e, bilgisini vermek istedim. Bence başlayalım.
Hazal'ın, Hazal'ın bahsettiği gibi aslında bilim temeli olması, teknoloji ve inovasyona dayalı işler yapmak çok kıymetli. The Purest Solutions'ın kurulduğu günden beri aslında değer odaklılığı buradan geliyor. Geçen hafta ben de Brand Week'te Doran Acemoğlu'nu dinleme fırsatı elde ettim.
Hı hı.
Orada da şöyle, e, aslında negatif bir süreçten bahsedildi. Türkiye şu anda on beş yıl önceki aslında teknolojik altyapı ve ihracat durumunda, ihraç ettiği ürünlerde on beş yıl önceki durumuyla aynı seviyede. Yüksek teknolojide artış yok, katma değerde artış yok. Bizler aslında The Purest Solutions olarak katma değerli ürünlerin markalaşma pozisyonunu doğru yönetip aslında nasıl bir noktaya taşıyabiliriz'i biraz anlatıyorsunuz. O yüzden değer odaklı, bugün de temasına uygun sunumumuza başlıyoruz hızlıca.
Evet. Ee, hızlıca değerlerimizin üzerinden geçmek istiyoruz. Bence bizim için en kıymetli noktası bu değerlerin ilk günümüzde set edilmiş olması ve şu o zamandan beridir hiçbir noktada değiştirilmemiş olması. Ee, bizim önceliklendirdiğimiz beş tane marka değerimiz söz konusu. Bunlar, e, temiz marka, efektif formülasyon, cilt bakım uzmanlığı, e, az ama öz içerik ve en önemlisi de paylaşıyoruz. Yani giving back değerimiz. Biz bu sunumda yoğunluk olarak Giving Back'e odaklanacağız. Detaylı olarak değerlerimizi web sitemizden de erişebilirsiniz. The Purest Solutions sürdürülebilirlik başlığı altında, eee, var etmek istedik biz bu sunumu. Bunun temelinde de aslında bizim bütün stratejilerimizi yön veren, e, kurum içerisindeki bütün kararlarımızın merkezinde olan çatı stratejimizi oluşturuyor olması. Aynı zamanda ben Sürdürülebilir Kaynaklar Yönetimi Yüksek Lisansımı Münih Teknik Üniversitesi'nde tamamladım ve oradaki teorik bilgimi aslında yoğunlukla pratiğe dökebildiğim bir marka karşı, karşınızda olan diyebilirim. Ee,
Burada Hazal'ın da bahsettiği gibi aslında The Purest Solutions'ın kurulduğu günden beri sürdürülebilirlik ana çatısı ve çatı altında biz bütün yapılarımızı inşa etmeye çalışıyoruz. Burada ben biraz araya girmiş oldum ama üç yüz seksen milyon, yüz yirmi milyar gibi rakamlar görüyoruz.
hı hı.
Bu rakamların ne olduğuyla alakalı hepinizin kafasında soru işareti olabilir. Şimdi birazdan açıklıyor olacağız detaylı. Bunlar bizim kozmetik endüstrisinde sürdürülebilirliği ne kadar önemsememiz gerektiğini aslında bize bas-, bizi yansıtan ve önemsememiz noktasında bizi kamçılayan rakamlar.
Evet, sunumun ilerleyen sayfalarında zaten neler yapıyoruzu bol bol konuşacağız ama burada neden yapıyoruz'a odaklanmak, biraz da size kaotik senaryodan bahsetmek istedik. Çünkü bizi, e, bizim gayretimizin temelinde bunlar var, e, işin özünde. Bu bahsettiğimiz rakamlar da hızlıca üzerinden geçmek gerekirse üç yüz seksen milyon, e, ton plastik ambalaj üretiliyor dünyada her yıl. Ve bunun ne yazık ki sektör bağımsız bu arada bu rakam, toplamda üretim ve yüzde dokuzu sadece geri dönüştürülebiliyor. Bunlara yüzde dokuz oranı yüksek bir oran bu arada. Olmasının sebebi de birçok ülkede plastik şişelerin dönüştürülebiliyor olması. Onun dışında güzellik endüstrisine baktığımızda da yüz yirmi milyar adet ambalaj tüketimi, üretimi söz konusu her yıl ve, e, bu da yüz kırk altı milyon ton civarına tekabül ediyor. Burada da yüzde üç, üç buçukluk gibi bir, e, oranla beş milyon ton sadece geri dönüştürülebiliyor. Bu gerçekten durumun ne kadar kritik olduğunu gösteren üç beş rakamla özetleyebileceğimiz tablo diyebiliriz.
yüz yirmi milyar adet yıllık sadece güzellik endüstrisinde çok acı bir tablo aslında. Üretilen ambalaj atığı aslında.
Evet, tabii biz bunların farkındayız. Farkında olduğumuz için bu adımları atıyoruz. Peki neler yapıyoruz kısmına gelmeden önce? The Purest Solutions'ın şu anda gerçekleştirdiği ve bir an, biraz sonra sizlerle paylaşacağımız aksiyonlarında, projelerinde, proje ortaklıklarında daimi olarak dokunduğu S D G'leri görüyorsunuz şu anda ekranda. Bizim etki alanlarımız içerisinde olan E S G'ler bunlar baktığımız zaman. Ee, biz bu yapılandırmayı Three Pillar Approach diye bilinen teorik bir yaklaşımla ele alıyoruz ki zaten literatürde de bu şekilde. Ekonomik, ekolojik ve ekonomik anlamda üç başlık altında ele alıyoruz. Ürünlerimizin birebir de entegre olduğu ve kullanıcılarımızın da kendisini bir parçası olarak görebileceği bir bağış modelimiz var bizim. Bağış değil aslında etki projemiz var demek daha doğru olabilir. Burada Hachiko Hayata Destek ve According partnerliğinde yürütüyoruz. Ürünlerimizin kapağını açtığınızda içerisinde sizin adınıza yapılmış bağışlarla karşılaşabiliyorsunuz ya da ürün S K S K U bağlı değişkenlik gösterdiği için According Q R ile karşılaşıyorsunuz ve According Q R'ında da kendi, e, ağacınızı dikilmesi için, e, yönlendirmeler yapabildiğiniz ve sizi dönemsel olarak hatırlattığı, altı ay sonra lokasyon bilgisi verdiği bir modelden bahsediyoruz. Bunun dışında Plastic Free Festival partnerliğimiz var bizim. Her yıl gerçekleştirdiğimiz, bu yıl ikincisini gerçekleştirdiğimiz bir festival. Oradaki partnerliğimiz Etki Çemberleri Vakfı ile birlikte gerçekleşiyor. Bir diğeri de Çorbada Tuzun Olsun Derneği. Bu bir aslında gıda bankası modeli ve bu bizim T P S Akademi, e, divizyonu olan, e, grubun oluşturduğu bir proje ve T P S Akademi'nin altında gönüllü olarak çalışan T P S Heroes adı, adını verdiğimiz öğrencilerin gönüllü olarak yaptığı bir proje diyebilirim.
Ee, ana beş partnerliğimiz dışında sürdürülebilirliği önemsediğimiz için farklı projelerde ciddi aktiviteler ve ciddi partnerlikler yürütüyoruz. Değer odaklı ortaklıkları çok seviyoruz. Burada bu projelerin çıktılarından ziyade aslında gerçekten değer odaklı sonuç üreten etki raporunu gördüğümüz zaman etki raporu oluşturabilecek bütün projelerde yer almak istiyoruz ve bu projelerin tamamının etki raporlarını oluşturuyoruz. Partnerlerimizle yaptığımız projelerden de etki raporlarını bekliyoruz. Burada birkaç projeye özellikle değiniyor olacağım. Bunlar çünkü hepimizin aslında önemsemesi gerektiği konulardan birisi. Birincisi, biz Plastic Move'la beraber, Plastic Move yeni bir startup, biyoplastikle, ekmek atıklarından biyoplastik üretiyorlar. Ee, dünyada ilk defa bir marka biyoplastik ham maddeden, ekmek atıklarından üretilen ham maddeden kendi ambalajını geliştirme projesi yönetiyor. Biz bu projeye çok inanıyoruz. İlk defa kendimiz biyoplastikten elde edilmiş ham maddelerden kullanılan ürünlerle ambalajlarımızı üretiyor olacağız ve demin ki o ambalaj atığını aslında bir nebze olsun önlemeye çalışıyor olacağız. Diğer bir proje ise bizi heyecanlandıran Hatay'daki durumu hepimiz biliyoruz aslında. Hatay'da hepimiz var olmaya çalıştık. Firmalar, şirketler. Biz Hatay'da çok ciddi aktiviteler yaptık. Burada gene Cem Bey'in de bahsettiği gibi Watsons'la beraber çok ciddi güzel bir yuva projesi yaptık. Devamlılığı olan. Biz orada devamlılığı çok önemsedik. Devamlılığı çok önemsediğimiz için Hatay'da bir sörf okulu yaptık. Aslında burada Hayata Destek Derneği ile beraber partnerde bir sörf okulu projesine destek olduk.
Sörf Okulu'nu destekledik, evet.
Ve bu sörf okulu projelerin çıktıları bizleri çok mutlu etti. Binden fazla çocuk orada sörf eğitimi aldı ve bu binden fazla çocuğun yirmi bir tanesi sörf eğitmeni sertifikası aldı. Şu anda aslında gelirlerini sürdürebilir halde, yaşamlarını sürdürebilir hale getirebilecek bir fo-, e, formata geçtiler. Diğer mutlu eden bir haber ise bizi o yirmi bir tane çocuğun içerisinden dört tanesi sörf yarışmalarında derece aldı. Ve bu bir de bizi aslında ekstra mutlu eden bir proje oldu. Çünkü projelerin çıktılarının etki odaklı değer zinciri oluşturması bizleri çok heyecanlandırıyor.
Hı hı.
En önemlisi aslında buradaki challenge'ın da çok farkındayız.
Peki,
Sürdürülebilirlik konuşuyoruz, ticaret konuşuyoruz.
evet.
Bir yandan işte doğa, ekolojik, ekonomik anlamda konuşuyoruz. Bir yandan da challenge var aslında, bir yandan da, e, rekabet var. E, bu challenge'ın farkındayız. E, bu challenge, challenge'ı kabul ediyoruz ve bu challenge için neler yaptık aslında biraz da onlara değiniyor olacağız. Bunlar bizim ürünlerimiz. Bu arada ben normalde konuşmamızın başında soruyorum ama sizlere bir soru yönetsem, biraz da interaktif olsa. The Purest,
Ürünler de ekrandayken hazır bence, tam da zaman.
The Purest Solutions markasını bilenler el kaldırabilir mi?
Wow, çok iyi. Ee, bir de kullananlar el kaldırabilir mi? Bu da çok iyi.
Çok iyi rakam, evet.
<laughs> Ben e, üniversitelerde bu sunum yaptığımız zaman bu oranı görüyoruz. Burada gördüğüme de çok sevindim. Bunlar bizim ürünlerimiz. Ee, daha sürdürülebilir şekilde üretmeye çalıştığımız, konumlandırmaya çalıştığımız ve kullanıcı memnuniyetine odaklandığımız ürünlerimiz. Bugün biraz daha değer odaklı olacağımız ürünlerimizi çok hızlı geçiyoruz. Neleri doğru yaptık, neleri doğru yapmaya çalıştık, bunlardan hızlıca bahsetmek istiyoruz. Ee, ilki kulakçıklı etiket. Avrupa Birliği Green Deal kapsamında kullanıcıyı doğru yönlendirme ve kullanıcıya ürünlerin nasıl ayrıştıracağını sürdürülebilir açıdan zorunluluk getirecek iki bin yirmi iki yılı, iki bin yirmi beş yılı sonunda. Fakat biz kulakçıklı etiketlerle geçen seneden beri bir buçuk senedir kulakçıklı etiketlerimizi kullanıcılarımıza ürünü nasıl ayrıştıracağını, nasıl geri dönüştüreceğini anlatıyoruz. Aynı şekilde kulakçıklı etiketlerle kullanıcının karşıladığı, kullanıcının beklentilerini karşılayıp onları oyuna dahil ediyoruz. Bence şu anki dönemde Gen Z'yi hedeflediğimiz noktada kullanıcının oyuna dahil olması çok kıymetli. Broşürsüz,
Keza ufak bir virgül çekmekte fayda var. Zaten karbon ayak izini arttıran e, temel noktalardan biri, hani recollection rate dediğimiz geri toplama, e, kullanıcılardan ürünlerin, bitmiş ürünlerin geri toplanması çok büyük bir challenge olduğu için kullanıcının aslında eğitilmesi ve o ürünün kendi yaşam döngüsüne uygun, daha doğrusu daha doğru bir yaşam döngüsü hedefiyle kullanımını tamamlaması eğitimi bizim e, gibi markaların en büyük sorumluluklarından biri. Zaten Ozan'ın da belirttiği gibi hem Green Deal kapsamında hem de Avrupa Birliği'ndeki birçok ülkenin kendi iç regülasyonları kapsamında zorunlu tutulan noktalardan da biri.
bizler e-ticaret temelli bir markayız. Çoğunuz aslında bizi e-ticarette veya sosyal medyada görmüşsünüzdür. Burada ilk günden beri broşür gönderimimiz vardı. Yaklaşık iki sene önce biz broşürlerimizi kutularımızın içerisine basarak broşür gönderimimizi sonlandırdık ve milyonlarca broşürü göndermemiş olduk kullanıcımıza. Burada yaklaşık yüzde elli dokuz nokta yedi yıllık sera gazımızda azalma sağlamış olduk. Gene kargo kutularımızdaki bir inovasyon sayesinde bir yıllık sera gazımızda yüzde yirmi altı azalma sağlamış olduk. Bir de ben sürdürülebilirliğin veya bu tarz ana temaların şirket içerisinde bir kültür oluşturmasını çok önemsiyorum. Bizde bu oluşmuş durumda. Sizlere bir hikaye anlatmak istiyorum burada. Bizim sürdürülebilirlik bakış açımız sadece yönetici seviyesinde veya sadece kurucular seviyesinde kalmadı. Temelde bütün ekip arkadaşlarımıza geçti. Bir gün bizim operasyondaki arkadaşımız, e-ticaret operasyon merkezindeki arkadaşımız bizlere geldi ve şeyden bahsetti. yirmi dörtlü kolilerin, fabrikadan gelen yirmi dörtlü kolileri bizim geri dönüşüme gönderdiğimizden bahsetti. Evet dedim, bunu raporluyoruz, geri dönüşüme gönderiyoruz. Dedi ki bu koliler sapasağlam. Neden geri dönüşüme gönderiyoruz? Ne yapabiliriz dedim. Dedi ki bu kolileri fabrikaya geri gönderelim. Fabrika tekrar doldurup göndersin. Nasılsa aynı ürünler geliyor. Biz içerisinden çıkartıp e-ticaret kargoyla son tüketiciye gönderiyoruz.
Ve o arkadaşımızın fikri sayesinde biz şu anda binden fazla ağacın kesilmesini önledik. Şu anda bizim yirmi dörtlü kolilerimiz fabrikadan gelen yirmi dörtlü kolilerimiz fabrikaya geri gidiyor. Tekrar dolduruluyor, tekrar bize geliyor ve altı kere devir daim yapıyor. Yani biz önce reuse yapıyoruz, sonra recycle yapıyoruz ve bu tamamen bizim operasyondaki bir arkadaşımızın fikri olarak bize gelmesi bizleri çok mutlu ediyor. O kültürü inşa ettiğimiz anlamına geliyor. Burada ürün bazlı çevresel etki hesaplamaları çok önemli. Bunu çok önemsiyoruz. Globalde şu anda çok konuşulan konulardan birisi. Ve en önemlisi bizim de çok heyecanlandığımız refill ürünlerimiz. Refill noktasında güzel çalışmalar yapıyoruz. Şu anda tüm ürünlerimizi refill'e dönüştürme noktasında çalışmalar yapıyoruz. Çünkü
Halihazırda altı ürünümüzde refill opsiyonumuzu kullanıcılarımızla buluşturuyoruz aynı zamanda.
yüzde yetmiş yedi oranı çok ciddi bir plastik atığı önleme oranı ve bu refill yatırımına kullanıcıdaki bu bilinci devam ediyor olacağız. Çünkü bir sonraki slaytta Hazal'ın bahsedecek kullanıcı beklentileri kısmı bence çok önemli.
Ee, bu çok değerli bir araştırmanın sonuçları. Bizim karşımıza iki bin yirmi ikinin sonunda geldi. Zaten iki bin, e, yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi iki ya da iki bin yirmi birin sonunda gerçekleştirmiş bir araştırma. Özellikle tarihleri söylüyorum çünkü Covid'den sonra olduğunu belirtmek istiyorum burada. Covid'den sonra kullanıcı yaklaşımı, e, tüketici yaklaşımı, sürdürülebilir ürünlere dair çok ciddi, drastik bir şekilde değişti ve bunu birçok farklı raporda da görebilirsiniz. Endüstriyelleşme sonrası ve Covid sonrası karşılaştırmaları da karşınıza çıkabilir. E, bu raporda şunu söylüyor, kullanıcı satın aldığı üründe, az önce Betül Hanım çok güzel bir noktaya değindi. Kullanıcı deneyim bekliyor. Deneyim beklerken deneyim içerisinde sorumluluk alan bir ku-, marka yaklaşımını da önemsiyor. Bu da onun çıktıları. yüzde doksanı diyor ki, e, ben ürünleri aldım, kullandım ve sonrasında nasıl geri dönüştüreceğime dair bilgi istiyorum. Kul-, ve bunu bana sağlayacak olan kişi marka olmalı. Ve birinci elden bunu bana sağlamalı. yüzde doksan biri daha az paketleme alternatiflerini markanın ona sunmasını istiyor. Onun yanı sıra yüzde seksen sekizi de ürünlerini aynı ürünü tutarak farklı bir refill ambalajla tekrar doldurulabilir bir şekilde kullanıma devam etmek istiyor. Bu da aslında yap, ya, e, bu tarz araştırmalar aldığımız aksiyonların da marka içerisinde temelini oluşturuyor diyebiliriz.
Ee, aslında bunların çıktıları olarak da ben biraz bahsediyor olacağım. Sürdürülebilirliği bu kadar konuşuyor olmamız bugünün konusu değil. Biz aslında dört yıl önce sürdürülebilirliği konuşuyorduk. Hazal'ın Münih Teknik Üniversitesi'nde bunun üzerine yüksek lisans yapması, onu oradan bize aslında aktardıklarıyla beraber markayı bu noktada inşa etmemiz aslında hayalimizdi ve gerçekleştirmiş olduk. Ve bunları dinlerken hep şey duyuyorduk, hani, e, Türkiye buna hazır mı? Hani Türkiye'de bunun karşılığı var mı? Sürdürülebilirlik konuşuyorsunuz ama tüketici bunu bu kadar umursuyor mu? Sorumluluk sahibi mi diye. E, aslında bizim hem bu ödüllerimiz hem bir sonraki sayfalarda değineceğimiz, e, nacizane başarılarımızla beraber kullanıcının bunu çok önemsediğini, demin de aslında rakamlarla bahsettiğimiz gibi kullanıcının bunu rakamlarla yansıtarak şekilde beklentilerini direkt markalara aktardığı bir model var. Biz buradaki ödüllerimizde aslında çoğunda en iyi müşteri deneyiminden tutun da yılın en iyi dermokozmetik ürünü, yılın en sürdürülebilir yaşam ürünü ödülü gibi noktalarda bunun karşılığını aldığımızı düşünüyoruz. Ve, e, rakamlar çok önemli. Biz The Purest Solutions olarak sürdürülebilirlik konuştuğumuz dünyada, The Purest Solutions olarak tüketiciyi bilgilendirme ve tüketiciyi oyuna dahil etme noktasında çalışmalar yaptığımız dünyada kullanıcının bize sahiplenmesi çok hoşumuza gitti. Kullanıcının üründen memnun kalması ve tüm bu aslında değer odaklılığı yönetmesi, değer odaklılığa müdahil olması çok hoşumuza gitti. Geçen sene içerisinde The Purest Solutions her otuz saniyede bir en az bir tonik sattı. Her on saniyede bir en az bir serum satışı oldu ve iki bin yirmi yirmi dört yılı arasında biz on dört milyon ürünle kullanıcılarımıza ulaştık, yedi milyon haneye ulaştık, yaklaşık yirmi sekiz milyon insana ulaştık. Bu aslında rakamların, e, bizim yaptığımız değer odaklılıkla kullanıcının karşılığının verdiği noktasında bizi heyecanlandıran rakam sonuçlar.
Buraya geldiğimizde de az önce tabii birlikteliğin çıktılarından bahsettik. Biz biraz az önce Ozan'ın söylediği sadece bizim kendi içimizdeki soru işaretleri değildi. Partnerlerimizin de birçok noktada bize, e, yönelttiği sorular arasındaydı. Türkiye bu kadar çok sürdürülebilir konuşmaya hazır mı tarafı. E, geldiğimiz noktada ise bu yaptığımız işi doğru yaptığımıza inanarak ortaya koyduğumuz işin çıktılarını da görmek mümkün. Ee, bu, bu noktada Türkiye'nin şu anda işte iki bin yirmi üç, e, tüm aylar ve iki bin yirmi dört ilk altı ay, disclaimer aşağıda özellikle belirtmek isterim. Ee, Türkiye'nin bir numaralı cilt bakım markası olmak hakikaten bizim çok, e, keyif alarak paylaştığımız noktalardan biri. Bunun yanı sıra tabii kullanıcılarımıza bunun devamlılığının da olduğunu, ürünlerimizin etkinliğini de, e, göstermek için birçok farklı çaba sarf ediyoruz. Bunların, e, en yakın zamandaki örneklerinden biri de sektördeki partnerlerimizden ya da ham madde laboratuvarlarından, ham madde firmalarından bağımsız bir şekilde kendi formülasyonlarımızın, e, Polonya'da etkinlik testlerini yapıyoruz ve kendi formülasyonlarımızın etkinlik testlerini kullanıcılarımıza sunuyoruz ve yakın zamanda bu, bu tarz iletişimlerle daha fazla karşılaşıyor olacaksınız.
Ee, biraz aslında Türkiye ölçeğinin dışında neler yaptığımızı da vurgulamak istiyoruz. Çünkü The Purest Solutions kurulduğu ilk günden beri aslında ihracat odaklı, globalleşme odaklı çalışan bir marka. Bu zamana kadar çok farklı ülkede, çok farklı etkinlikte, çok farklı fuarlarda yer aldık ve ülkemizi temsil ettik, sektörümüzü temsil ettik. Türkiye'den çıkmış bir markanın bu etkinliklerde aldığı talep, gördüğü yaklaşım bizleri çok mutlu ediyor. Aslında bu yaptığımız bütün bu çalışmaların sonucunda da The Purest Solutions şu anda otuz altı ülkede aktif olarak satılan bir marka ve bizim globalleşme yolculuğumuzda bizleri heyecanlandıran Türkiye Türk kozmetik sektöründen çıkmış ve Türkiye kozmetik sektörünü de aslında bir noktada destekleyen ve bir noktaya taşımak isteyen bir marka olarak heyecanlıyız ve bir sorumluluk sahibiyiz. Bu bulunduğumuz ülkelerde sadece Türkiye'deki pazar liderliği değil, Bulunduğumuz otuz altı ülkenin şu anda sekizinde pazar liderliği konuşmaya başladık. Bu da aslında bizi heyecanlandıran diğer noktalardan birisi. Biraz hızlanmamız gerekiyor süre için galiba.
Bizim Evet, daha fazla, e, şey yapmayalım, hızlandırmaya çalışalım kendi içimizde de. Kullanıcı iletişiminin bizim için ne kadar kıymetli olduğundan az önce bahsetmiş olduk zaten. Burada tabii, e, Generation Z odaklı bir marka olduğumuz için bence en ço-, en çok Ozan'ın şaşırmasının sebeplerinden biri de buydu. Generation Z'e hitap ettiğimizde kullanım kitlesinin yoğun olduğunu görebiliyoruz. Çünkü odağımızda onlar var. E, ama burada belki de o beklenti yoktu. Biz burada içeriğe çok önem veriyoruz ve kullanıcıyla içerik üretme tarafında fazlasıyla bulunma çabası içerisindeyiz. Kullanıcıyı The Purest Solutions'ı hayal ettiği tarafta, e, görmek çok keyif verici. Orada gözükmeyen bir nokta var. Benim en sevdiğim tweetlerden biri. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin yirmi iki, aynen tarih de var thankfully. E, şey yazmışlar. Allah The Purest Solutions'ı başımızdan eksik etmesin. Gözükmüyor ama bizim ekip de amin yazmış altına. E, bu tarz böyle atışmaları sosyal platformlarda biz çok seviyoruz ve kullanıcının gerçekten markaya attach bir yaklaşım sergilediğinin de örneklerini görmüş oluyoruz bu sayede.
Şu da çok yeni aslında aramıza katıldı. Ee, aşağıda bir tweet'in
Evet. Dün değil evvelsi gün paylaşıldı galiba. Şu Arkonem Krem böyle bir Ayetel Kürsi hissiyatı veriyor. Hani The Purest kafirmiş gibi. Sağ olsun kullanıcılarımız bizi kafir de yaptı.
üç gün önce kafir de olduk aslında <laughs> marka olarak.
Aynen. E, tabii içerik çok kıymetli ama, e, büyüyen şirketlerde, büyüyen yapılarda daha doğrusu, e, her kalitede içeriği, e, sahip olmak çok mümkün olmuyor. Biz bunu nasıl yönettik? Çok ciddi bütçeler yatırarak, bütçeler ayırarak yapamadık tabii ki. Kendi in-house ekiplerimizi çok ciddi kurguladık biz. Şu anda sadece kreatif ekipler odağında çalışan dokuz tane arkadaşımız var. Onun dışında çok kalabalık bir sosyal medya ekibimiz var. Onun dışında çok kalabalık bir dijital me-, medya ekibimiz var. Branding ekibimiz var, sağ olsunlar, buradalar onlar da bugün. Ve biz içeride neyi nasıl, ne kadar ka-, iyi kalitede yapabiliriz'e kafa yorduk. Şu gördüğünüz içerik sizce iyi mi? Ortalama diyebiliriz.
Aslında bu bir, bu bir video.
Paylaşılabilir.
Daha da güzel bir görüntüsü var. Hani baktığınız zaman içeriğin nasıl çekildiği veya içeriğin önemli olması çok. Biz hep verimliliğe odaklandık. Hazal'ın da bahsettiği gibi çok genç bir ekiple çalışıyoruz.
Evet.
Verimlilik odaklı. Bu içeriğin aslında buradaki görüntüsü veya bir ajansa çalıştığınız zaman size çok güzel pazarlanabilir bu içerik ama biz bu içeriği <laughs> bu şekilde çekiyoruz baktığınızda.
Böyle çektik.
<laughs>
Bu bizim, e, ilk yılımızdan bir içerik ve şu an Can, e, o da Los Angeles'ta yaşıyor şu anda. E, çok kıymetli ilk dönem, e, çalışma arkadaşlarımızdan birisi o da. E, tabii bizim için etkileşim çok önemli.
Burayı belki geçebiliriz bize.
Dolayısıyla sosyal mecraları çok yoğun kullanıyoruz ve organik büyümeyi altını çizerek söylemekte fayda var. Çok kıymetli buluyoruz ve kullanıcılarımıza da çok pozitif yansıdığının, e, farkındayız diyebilirim. Bunun yanı sıra tabii, e, modern iletişim kanallarındaki varlığımız, işte ilk günden beridir yoğun yaptığımız influencer marketing iletişimleri, dijital marketing ve social media marketing içeriklerinin yanı sıra Geleneksel kanalda da bulunmak aslında konumlanmamız gereği, e, artık mecburiyetlerimiz arasında diyebiliriz. Dolayısıyla iki bin yirmi üçten beridir de, e, outdoor ve T V'ler, T V reklamlarımızda da bunu sergiliyoruz. Dijital tarafta ise çeşitlilik bizim için çok kıymetli ve her yeni çıkan, e, iletişim platformunu doğru değerlendirdiğimizi düşünüyoruz. Bu yıl aramıza giren Pangle da bunların örneklerinden biri diyebilirim.
Süremiz bitti. Çok hızlı özetliyorum. T P S Akademi oluşumunu çok önemsiyoruz. Üniversitelere, gençlerle birlikte hareket etmeyi çok seviyoruz. Bu gençlerin mezuniyetinde şu anda ilk T P S Akademi mezunlarımızı verdik. Mesajlar çok kıymetli. O gençlerin bizle beraber mezun olması, T P S markasının yarattığı kültürün içerisinde yer alması çok kıymetli.
Hı hı.
Biz T P S Heroes etkinliklerimizle aynı etkinlikleri sizlerin de dahil olabileceği çeşitli faaliyetler yapıyoruz ve bunları aslında gerçekten bazen Aydos'ta bir, e, çöp toplama etkinliğinde kilolarca to-, e, çöp toplayabiliyoruz. Bazen bir Caddebostan etkinliğinde arkadaşlarımızla aktivite yapabiliyoruz. Plastic Free demin Hazal'ın bahsettiği gibi bence çok kıymetli bir etkinlik.
Hı hı.
üç bin beş yüzden fazla katılımcı olan İstanbul'da bizlerin yo-, o-, organize ettiği bir etkinlik. Ee, burada Hazal ufakça...
T P S'in kültüründe biraz da Gen Z ile ne yapıyoruz tarafı çok kıymetli. Biz Türkiye'de bence endüstri ola-, içerisinde de bir şey neden olmasın diyen ilk markalardan biri olduğumuz için bir şeyleri farklı yapabiliyoruz diyebiliriz. Burada biz her zaman, e, Solutions for Gen Z Generated with Gen Z ka-, yaklaşımından, e, konumlanmayı seviyoruz. Her ortaya koyduğumuz çözümü iletişim anlamında da hep yine Jenerasyon Z'le birlikte geliştiriyoruz diyebiliriz.
Bu arada hepimizin ortak mantrası neden olmasınkinin yanında bir cümlemiz daha var şirket içerisinde hep sahiplendiğimiz. Hedefler çok önemli. Aslında bunları yaparken, bu değerleri konuşurken gerçekten gitmek istediğimiz noktada herkesin hedefi var. Bizim de hedeflerimiz var. Fakat yolculuk keyifli değilse hedeflerin hiçbir önemi yok. Biz bu yolculuğu şu anda yüz doksan iki kişilik bir ekiple yapıyoruz. Yaş ortalamamız yirmi yedi. Şirket içerisinde he-, eğlenerek, keyif alarak süreçlerimizi geçmeye çalışıyoruz. Burada aslında arkadaşlarımızla geçirdiğimiz keyifli zamanlardan. Bizim ekibimiz aslında bu kadar inanmasaydı projemize şu anda biz pazar liderliği konuşamazdık. Şu anda globalleşmeyi konuşamazdık. Buradan da bütün ekip arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu yolculukta bizlere inanan tüm partnerlerimiz, ekip arkadaşlarımız ve değerli kullanıcılarımız sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz Ozan Bey, Hazal Hanım. Çok teşekkür ediyoruz. Hedeflere ula- Şöyle sahnenin orta bölümüne doğru rica edeyim sizi.
Okay.
Hedeflere ulaşırken bunu keyifli bir yolculukla gerçekleştirdiğiniz ve gurur duyduğumuz bir marka yarattığınız için bir kez daha alkışlarla teşekkür ediyoruz
Evet. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
size. Standınızda hediyeleriniz oldu değerli
Evet.
Evet.
katılımcılarımıza ama burada da beş şanslı katılımcımıza hediye olacak. O hediyeleri siz takdim etmek ister misiniz?
Tabii olur.
Tabii ki.
bir, iki, üç, dört ve beş numaralı ufak etiketler var iskemlelerin sol ayağında.
Tabii ki çok keyifle.
Bir kontrol edin. Bakalım bir, iki, üç, dört. Hemen sol ayağını ön tarafta iliştirilmiş. Salonda birazcık boşaldığı için belki sağdaki ve soldaki bir iki koltuğa da
Boş olanları da. <laughs>
Evet.
bakabilirsiniz. Bir iki iskemleye de bakabilirsiniz. bir, iki, üç, dört ve beş numaralı minik Minik kağıtları bulduğunuz zaman hemen sol ayağına iliştirilmiş üst tarafta. İskemlenin sol ayağına iliştirilmiş durumda.
Bu arada standımıza uğrayan herkese hediyelerimiz devam ediyor. Alalım o zaman.
Buyurun isterseniz.
Evet, bir, iki, üç, dört ve beş.
Bir, bir kişi gel- galiba çıktı.
Bulanlar lütfen gelsin sahneye. Sahnede takdim edelim hediyeleri. Keyifli olmaz mı?
Tabii. Tabii tabii.
Tamam.
Lütfen.
Evet, bir, iki, üç, dört, beş.
Tebrik ederiz.
O demek ki başka bir şey.
Tebrikler.
Kaç o? Dursun.
Selamlar.
Tebrik ederiz.
Teşekkürler. Selamlar. Tebrikler.
bir, iki, üç, dört, beşi bulanlar gelsin lütfen.
Bence fotoğraf çekebiliriz.
Peki, sonrasında bir daha duyurup standa göndeririz. Çok teşekkür ederiz şanslılar.
Tamamdır.
Anlaştık.
Bir kez daha çok teşekkür ediyoruz size.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Ozan Bey, Hazal Hanım bu keyifli sunum için.